Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine güzel bir yere geldik. Gezme devam ediyor. Çok güzel. Göl yazı gölünün bu da akarı. Demek ki bu kadar su akıyor. Çok su varmış. Çok güzel. Burası da gölü. Çok güzel bir yer. Yakındaysanız gel gelebilirsiniz. Gezmek için harika. İzmit'e yolunuz düşerse muhakkak ki gelin buraya. Çok güzel bir yermiş. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşma ihtiyacı duydum. Allah'ım her tarafta yemyeşil. İstanbul'un kışı yok. Çok güzel de böyle çiçek açmış. Sarı çiçek. İşte burası da göl kısmı. Çok güzel göl boyu böyle yürüyüş yürüyüş yolu var. Çok güzel yürünür. Ben fazla söyleyemedim. Size en güzel şeyi çekeyim. Nere olduğunu. İzmit Belediyesi yaptırmış oraları. Yaman güzel. Çok güzelmiş.
Orada da siteler var. Tam gölü görüyor. Çok güzel yerine yapmışlar. Gayrı evde sıkıldık. Biraz da gezelim dedik. Böyle her tarafta yeşil. Hiç kardan etkilenmemiş. Çok güzel. Bu da böyle yemyeşil çiçek ağacı. Burada gölün fazlalığı. Fazla suyu denize gidiyor tabii ki. Nereye gidecek? Arkadaşlar eyvallah. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum eyvallah.